Saadet Partisi İl Mahalli İdareler Başkanı Tezcan Karakütük, mahalle sorunlarının yerinde tespiti çalışması kapsamında Mithatpaşa Mahalle Muhtarı Turgut Sarıbaşak'ı ziyaret etti. Ziyaretin ardından açıklamalarda bulunan Karakütük, göçmenlerin merkezi haline gelen Kaleiçi bölgesinde mahalle halkı tedirgin. Halk hava karardıktan sonra sokağa çıkmaya korkuyor. Mahalleli göçmen sorununun görmezlikten gelinmemesi gerektiğini söylüyor ifadelerini kullandı. Ardından mahalle esnafını da ziyaret eden Karakütük, esnafın sorunlarını dinledi. Esnafların ekonomik sıkıntılardan oldukça fazla etkilendiğini belirten Karakütük, söz verip tutmamak, vaat edip yapmamak, gerçeği saklamak, yolsuzluğu aklamak bakımından sicili kabarık bir hükümetle karşı karşıyayız. Bugün milletimiz ağır bir ekonomik yıkım yaşamaktadır. Faizler fırlamış, fiyatlar uçmuş, vergiler katlanmış, dış ticaret açığı tarihi rekorlar kırmış, bütçe açıkları artmıştır. Hangi ekonomik veriye baksanız dökülüyor. Yoksulluğu bitirmek için gelen iktidar yirmi bir yılın sonunda milleti perişan hale getirdi dedi.